Işığını bize yansıtan iki galaksiyi tespit etti. Galaksilerden birinin en uzak yıldız ışığına ev sahipliği yapıyor olabileceği açıklandı. Her geçen gün yeni bir başarıyla karşımıza gelen James Webb Uzay Teleskobu, amacına ulaşmaya adım adım yaklaştığını gösteren bir keşfe daha imza attı. Teleskop, evrenin ilk zamanlarından kalma iki galaksiyi gözlemledi. James Webb'in gözlemlediği iki galaksi, Glass Z on iki ve G N Z on bir olarak adlandırıldı. Galaksilerin adında bulunan Z harfi, bu galaksilerin aşırı uzakta olduğunu gösteren, kızıla kaymanın derecesini gösteriyor. Z'den sonra gelen sayı, dalga boyundaki değişime karşılık geliyor. Bilim insanları tarafından paylaşılan bilgilere göre, Glass Z on iki galaksisi, büyük patlamadan sadece üç yüz elli milyon yıl sonra meydana geldi. Glass Z on bir galaksisinin ise, dört yüz elli milyon yıl sonra, meydana geldiği açıklandı. Bilim insanları, yeni keşifle birlikte birçok keşif için de, yollar kurulabileceğini ifade